Her şey olur. Hadi gel. Ben.
Bu testilerin ağzına.
Nereye girdin Aras? Nereye girdin? Kimin çadırı o?
Benim.
Senin mi? Ablanın çadırı değil mi o?
Değil.
Senin çadırın. Ne var orada? Taş mı koymuşlar içine?
Evet.
Neden?
Oğlum sırtını.
Uçmasın diye mi? Teyzesi. Kimi çağırıyorsun sen? Teyzeyi mi çağırıyorsun? Top nerede? Topun nerede? Göster bakayım topunu. Teyzem mi yok? <laughs> Teyze.
Teyze.
Evet.
Aras yok. Aras gitti. Aras neredeymiş? Aras yok. Hop. <laughs> Düşüyordun Aras. Hop, çadır devriliyor. Çadır devriliyor. Çadır devriliyor. Hoppa. Çadır devriliyormuş.
O boş bardak.
Hop.
Konacak mı ona?
Bilmiyorum vallahi.
Murat'la Doğan'ın
Ablası da geldi.
Doğan senin bardaklarını
Gidiyoruz diyor. <laughs> Hadi çıkın top oynayın birazcık hadi. Hadi. Sen çık oradan şey babacığım.
Gel buraya gel. Ya Aras buraya gel.
O taşı dışarıya koy. Dikkat et. Dikkat et. Atma hiçbir yere. Dikkat et, arabaya gelecek, yapma öyle.
Aras benim çadır işe yaradı desene. Ben çakacağım. Mama. Ben çakacağım. Yok mama yapma.
Sen ne yapıyorsun Aras?
Aras ne yapıyor? Dede.
Şu benim anne.
Hayır.
Tamam anne, ona bakıyorum doldurayım diye.
Koy.
O şeker kaşığı da karışmış.
Ne yapıyorsun sen?
Kozalakları gördün mü?
Oğlum sen mi yapacaksın? Sen yapamazsın ki. Deden yapsın, bırak.
Hadi yapsın ya, bırak. Hadi çekiyor. Hadi maşallah.
Oynuyor diyor, <laughs> olmaz diyor.
Oldu mu? Yanıyor. Hadi sen de yap. Yap. Hadi.
Olacak yok.
Olmuyor. Oldu bırak, oldu tamam. <laughs>
Buraya buraya.
O maşallah oynasa çok severdi de oynuyor maşallah. Onunla
Hey!
Bir şey yapma.
Bırakın Aras yapsın. Mangallar Aras'tan bugün.
Et pişiriyor.
Oynuyor diyor. Şimdi aşağı düşecek, aşağı düşecek.
Hayır, hayır.
Baba tut. <laughs> Ne yaptın?
Ne yaptın? Eti yakaladın mı?
Eti aldı yakaladı götürdü vallahi. Tamam bırak artık yerine. Tamam dedene ver.
Evet tamam. Ha.
Ver dedene, deden yapsın. Tamam.
Hadi gel buraya. Buraya gel.
Aras. Hadi top oynayayım birazcık hadi.
Oldu mu neden?
Aras.
Gel hadi gel.
Çok güzel. Hayır.
Aras bıçağı ellemek yok.
Aras.
Baba çay içecek mi?
Aras.
İçerim ya.
Aras buraya gel.
Aras.
Aras.
Soğan, soğan al.
Aras.
Yanıyor acı.
Aras bak bu kimin?
Bu kız.
Bu top kimin? Aa, o top kimin?
Benim.
Senin mi o top?
Benim.
Koş bakalım.
Hadi gel o zaman oynayalım.
Hop. <laughs> Düştü Aras düştü. Sakatlanan futbolcu gibi oynuyor.
Kaç kaç.
Araba gidiyor. Kaç kaç kaç, araba geliyor.
Hadi gel şimdi.
Hasan sen onları
Araba git.
Arabayı hadi şimdi oynayabilirsin.
ya
Taşı bırakır mısın yere? Taşı yere bırak.
Murat'a
Hey.
Taşı yere bırak.
elmayı hazırla bence. Babası şekil verecek.
Baba.
Hayır, taşı yere bırak. Bir daha taş atmak yok.
Her şeyi hazır.
Babanı, ablana gelebilir.
Yoğurun ya.
Bir kişi yoğurdu mu her şeklini de ver. İki kişi Sen güzel yapıyorsun.
Aras.
Ver ver şekli tut otur oraya.
Aras nereye gitti ya? Aa, çadıra girmiş. Aras çadıra girmiş.
Oo, komşu komşu.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Çadır yere gidiyor değil mi?
Nereye gidiyoruz?
Tamam ben.
Yattın mı?
Çadır.
Aras bu kimin çadırı? Aa, uyudu.
Ablanın çadırıymış. Aras uyumuş mu?
Aras neredesin?
Aras neredeymiş? Aras yok ki. Aras yok ki. Değil mi?
Bunları silkiten bari kuşlar
Uyansın mı?
Huu.
Uyansın bakalım. Aa, uyanmış.
Lan vurma.
ötekini de bağlayın.
Bye bye.
Hadi bay bay yap, bay bay yap. Bay bay yap. Aras bay bay yap.
Bye bye de. Bye bye.
Ye ye ben
Bye bye.
Bay bay de, bay bay de.
Görüşürüz.
Azra çekecek mi?
Bye bye. Atma.